Kunduz ekibinden herkese merhabalar. Ben de Rehber Kunduz ekibinden Hüma. Yanımda e, Pamukkale Üniversitesi'ni bu sene kazanmış Harun var. Harun, ben hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum. Ee,
Kendinden kısaca bahsedebilir misin?
Ben Harun, e, Isparta Süleyman Demirel Fen Lisesi'nden mezun oldum. İşte ilk senemde Pamukkale Tıp Fakültesini kazandım. Böyle.
Süper. Peki e, tıp uzun zamandır istediğin bir şeydi diye tahmin ediyorum. Çünkü zor kazanılan bir şey.
Evet, evet kesinlikle. Hani herkes aslında son vakitte e, karar veriyor tıp iyi, hani parası iyi falan diye. Benim öyle değildi. Hani en baştan beri, çocukluktan beri tıp istediğim için hani güzel, daha iyi, daha mutlu oldum. İstediğim bölüme gittim. Güzeldi o yönden.
Süper. Tebrik, tebrik ederiz. E, o zaman uzun zamandır istediğin için belki bir tık daha erken başlamaya çalıştın diye tahmin ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çoğu öğrenci böyle on ikinci sınıfın başında başlıyor ya da on ikinci sınıftan bir süre geçtikten sonra. Sen ne zaman çalışmaya başlamıştın?
Ya benim asıl çalışmaya başlıyorum hani start veriyorum dediğim an on birin bittiği yazdı yani on ikiye başlayacağımız o yaz. O, o zaman başladım işte çalışmaya. O zamandan itibaren kesintisiz bir şekilde sınavın son gününe kadar çalıştım. Öyleydi benim düzenim. O yüzden iyi.
Ee, peki şey, bu pandemi süreci seni nasıl etkiledi mesela? Yani genel olarak çalışma düzenin nasıldı? Pandemi süreci işin içine girince nasıl bir düzene ayak uydurmak zorunda kaldın?
Yani pandeminin en büyük eksisi benim açımdan hani kütüphaneye gidiyordum düzenli olarak başından, başından beri. Sonra bu girince mecburen evde kalmak zorunda kaldık. O ev düzenine alışmak gerçekten zor oldu.
Hı.
Hani beni zorladı. En büyük eksisi buydu benim adıma.
O normalde böyle kütüphanede beraber arkadaşlarınla çalışıyorsun tahmin ediyorum.
Evet, evet, evet. Arkadaşlarımla gidiyorduk. Hani molalarda falan eğleniyorduk, bir yerlere gidiyorduk. Zevkli oluyordu. Çalışıyorken mesela karşılıklı oturup çalışıyorduk. Birbirimize bir şeyler soruyorduk filan. Güzeldi.
Peki bu sosyal hayatında birazcık bu beraber hani ayakta tuttu değil mi? Arkadaşlarınla beraber çalışıyor olmak.
Evet, evet. Hani normalde evet.
Onu beraber motive olmak.
Hani o zaten hep hani hem çalışıyordum hem sosyal hayat gibi oluyordu. Ayrıyeten bir sosyal hayata zaman ayırmıyordum. Hep zaten sosyal bir on ikinci sınıf dönemim vardı diyebilirim.
Çok güzel. Zaten son zamanlarınızmış. Bunu da hani işte pandemi şeyi.
Evet.
O da hani online mezuniyet üzücü olmuş. Şu an tekrar hatırlattım onu. Ee, peki şey, e, bu dönemde hem T Y T hem A Y T beraber götürülmesi gerekiyor. Ama çoğu öğrenci önce T Y T konularını bitiriyor. Sonra A Y T'ye başlıyor ve sonra T Y T unutulmuş oluyor geride kaldığı için. Sen ikisini beraber nasıl götürdün?
Hı hı. Yani burada aslında ben de e, Önce T Y T'yi bitirmiştim. Hani o yazın ben full T Y T çalıştım. Hiç A Y T, on ikinci sınıf hazırlığı biraz matematikten yapmıştım da onu da çok saymıyorum. Sonra on ikinci sınıfa geçince ben A Y T'ye başladım. Hani T Y T'ye bir daha ayrıyeten çalışmıyordum. İşte anca hani deneme çözüyordum. Denemelerde yanlışlar çıkıyordu. Atıyorum şu konudan şu yanlış. Sonra açıyordum internete bakıyordum hani bu konu ne, nasıl filan diye araştırıyordum. Öyle öğreniyordum. Öyle tekrar ediyordum. Hani soruyu doğru yapmış olsam bile belki hani ım, aklımın bir köşesinde kalmış diye yapıyordum. Sonra tam aklıma yatmıyordu. Onu açıp bir daha bakıyordum. Öyle tekrar ediyordum. T Y T'yi öyle götürdüm.
Yani zaten bu yanlışlarınızın, yanlışlardan öğrenmek diye bir şey var. Yani yanlışları sordukça aslında gelişiyoruz. Hani her seferinde yeni bir deneme değil de belki de bir yandan da bu yanlışları tekrar edeceksin. Eksiklerini bilerek zaten ilerleyebiliyorsun bu süreçte.
Evet evet. Kesinlikle.
Ee, deneme çözmeye ne zaman başlamıştın peki?
Ya ben deneme çözmeye, T Y T denemesi çözmeye işte o başladığım yaz diyordum. on birin bittiği yaz. O zaman başladım. Hani o zamandan son ana kadar hep deneme çözüyordum. Hani haftada bir iki kez çözüyordum hep. Hani son anlarda iyice fazlalaştı tabii. Hani haftada üç dört kez, beş kez belki daha fazla çözüm oluyordu ama genel olarak haftada bir iki kez çözüyordum.
Bu da zaten şey, belki sınava daha rahat girmeni sağlamıştır diye tahmin ediyorum. Ne kadar fazla pratik yaparsan o kadar rahat oluyorsun zaten.
Kesinlikle evet. Yani son denemene giriyormuş havası olduğu için daha rahat oluyor tabii evet. Sınavda rahat olmamın şeyi buydu biraz.
Zaten sınavda rahatlık da önemli aslında. Hani bu sadece bir bilgi sınavı olmuyor özellikle.
Hı hı.
Bu hani bu stresle motivasyonu da beraberinde götürmek, yani stresi azaltmak, motivasyonu yüksek seviyede tutmak. Senin bunu nasıl sağladın?
Evet.
Hani stresinin az, az tutabilmenin sırrı ne diyeyim?
Ya aslında bunun bir sırrı yok. Hani ben de gayet zaman zaman stres yaptım. Zaman zaman yapamayacağım tribine girdim. Üzüldüm, ağladım. Böyle kötü durumlara geldim. Çalışamadım oldu. Hani bunlar klasik şeyler. E ben de ne yaptım? Hani özel bir motivasyonum yoktu. Açtım YouTube'u. Böyle bakıyordum hani nasıl oluyormuş sınav senesinde insanların durumu. Bir baktım ki herkes benim yaşadığımı yaşamış. Dedim gayet doğal bir durum yani. Yaşamasam bu doğal olmayacak. Öyle olarak kendimi rahat tuttum. Hani zaten yaşayacaksın ve bunu yaşıyorum diyerek. Hani benim motivasyonum buydu.
Çok da güzel bir aslında çözüm yolu herkes. Çünkü çok fazla şey olduğunu düşünüyorsun. Hani yalnız kaldığını, bunu sadece tek başına yaşadığını düşünüyorsun. Ama başkalarının da olduğunu bildiğin için çok rahat oluyor o zaman. Hani ben başkaları.
Evet, yani normal bir insan olduğumu öğrendim. Yani hani herkes yaşıyormuş.
<laughs>
Ben de böyle normal bir insanmışım.
Peki şey mesela sayısalcı olduğun için soruyorum bunu. Böyle sayısal derslere özel bir şekilde çalışma şeklin var mıydı? Hani mesela matematik şöyle çalışırdım, fiziği böyle götürürdüm vesaire. Çünkü fizik mesela benim hayatta yapabileceğimi düşündüğüm bir ders değil. Hani.
Yani fizik benim de ilk başta öyle düşündüğüm bir derste hani hiç yapamam, nasıl yapacağım? Hani en büyük sıkıntım fizikti benim de başından beri.
Ya ama ondan sonra hani fizikte bir düzen oturtmak gerekiyor. Hani öyle çalışayım, test kitabı çöze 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 olmuyor. Hani bir tane kitap çözeceksen bile onu önemli olan düzgün çözmek. Hani ben ilk başta yanlış başladım fiziğe çalışmaya. Hani bir sürü kitap bitiriyordum, üç dört tane kitap bitiriyordum ama bakıyordum hala denemede beş altı tane yanlış çıkıyordu fizikten. Hani bunda bir gariplik var diyordum. Sonra düzgün bir şekilde anlaya anlaya hepsini çalıştım. Hani tek tek notlar aldım. Hani bir defterim vardı benim fizikten. Bir tek fizikten vardı. Başka derslerden yoktu. Ve kendim e, onları notlar alıyordum. Anlaya anlaya gidiyordum. Sonra bir baktım artık yapabiliyorum. Hani o döngü sağlanmaya başladı artık. Hani bir baktım bir iki yanlışa düştü. Sınavda da bir yanlışım çıktı fizikten. Hani onu sağladım. Ya biyolojiden hani okuldaki hocamız gayet iyiydi. Hani onu dinliyordum. Onun anlattıklarıyla yani gayet bana yeterli oluyordu. Sonra gidip evde çalışıyordum. Onun notlarını tekrar ediyordum. Biyolojiyi öyle hallettim. Kimyada hani kimya zaten hani biraz bon, şey insan joker ders gibi hani öyle ya da böyle yapılıyor kimya. Hani çok zor bir ders değildi. Herkesin sevdiği ders kimyadır. Biraz öyle oluyor. Yani kimya çok zor olmadığı için bir şekilde yapılıyordu. Yani matematikten de zaten hani biraz matematiğe ilgim vardı. Hep severdim çocukluktan beri. O yüzden kendim çalışıyordum. Hani videolar izliyordum filan filan. Matematiği kolayca hallettim diyebilirim.
Süper. Ee, özellikle fizikteki bu şey tavsiyelerinin çok yararlı olacağını düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla insan buna, ben de dahil. Hani iki sene sayısal okudum. Fiziği hiçbir zaman çözemedim. Keşke böyle bir bilgim olsaydı. Yani daha dirayetli bir şekilde olmam gerekiyormuş. Ben fiziği çünkü yapamıyorum diye bırakmıştım bir kenara. Ee, peki son haftayı nasıl geçirdin? Son gün hani uyku düzenin nasıldı? Farklı bir şeyler yaptın mı? Yani üzerine ekstra yüklendin mi? Ya da belki son gününü nasıl geçirdin?
Son o cuma gününü hatırlıyorum da hayatımda geçirdiğim en kötü günlerden biriydi diyebilirim. Hani zaten sınava hiç uyumadan girdim. Uyuyamadım hani. Uy bayağı hep yatakta döneledim durdum. Yani direkt hiç uyumamıştım geceden. Sıfır. Öyle girdim sınava. Hiçbir zararı olmuyor yani. Gayet doğal bir durum. Zaten diyordu, videolarını izliyordum bir tane rehberlik hocasının. Diyordu böyle bir şey yaşarsanız gayet normal. Hani çok panik yapmanıza gerek yok diye. Öyleydi hani son gecem o cuma günü falan bayağı kötüydüm. Ondan önceki o haftaya bakacak olursak da rutin bir şekilde devam etti.
Neyse, güzel bir sonuca varmış.
Yani deneme çözdüm. Yani başka hiç farklılık yoktu. Yani çalışmadım çok fazla. Sadece deneme çözmüştüm o günlerde.
Zaten konuların da bitmiş oluyor.
Evet.
Sadece eksiklerini görmeye çalışıyorsun.
Benim sorularım genel olarak böyle. Sadece senin böyle keşke yapsaydım dediğin ya da iyi ki yaptım dediğin bir şeyler ya da sonradan eklemek istediğin bir şeyler var mı acaba?
Hani iyi ki yaptım olarak aklıma ne gelebilir? Hani düşündüğümde hani iyi ki kütüphaneye gitmişim kendi açımdan ve iyi ki kendi çalışma düzenimi oturtmuşum. Hani çevredekilerin çalışma düzeni değil de kendi çalışma düzenimi oturttum demem benim için en büyük artıydı. Çünkü yani benim çalışma düzenim çoğu kişiye uymaz. Hani ya mesela şey vardır. Yok kırk beş dakika çalışacağım, beş dakika mola vereceğim filan. Bu bana göre çok mantıksız. Hani ben uyamam. Bu kadar disiplinli değilim. E mesela ne yapardım ben? Mesela oturabildiğim kadar oturdu, otururdum masa başında. Bir saat, iki saat, üç saat. Sonra da molayı ne zaman kafama eserse geçerdim masanın başına. Öyle daha ben benim çalışma düzenime daha uygundu. Yani herkes kendi çalışma düzenini oturtması lazım. Yani en önemli nokta bu.
Çok doğru.
Evet.
Kişisel olması. Çünkü herkesin yani kesin bir çalışma düzeni yok. Herkesin kişiliği farklı. Herkesin ne kadar fazla dikkatini verebileceği farklı.
Evet.
Kendine uyan çalışma düzenini bulduğunda zaten başarılı oluyorsun bir bakıma bu sınavda da.
Yani keşke yapmasaydım dediğim şey de yani keşke e, bu kadar çok test kitabı çözmeseydim mesela fizikten. Bir sürü test kitabı çözdüm ama hiçbir faydası yoktu. Sonra döndüğüm yine en başa yeniden çalışmaya başladım. O zaman anladım. Yani en büyük yani yapmasaydım dediğim şey de fizikteki ilk çalışmaya başlamam diyebilirim.
Yani burada artı yön olarak bakalım. En azından fark etmişsin bunu ve hani değiştirmişsin ve bu da senin başarı.
Yani sınavlarda bu kadar yanlış çıkınca otomatikman fark ediliyor.
<laughs> Çok doğru. O zaman ben burada bitirebileceğimizi düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığın için.
Önemli değil. Ben teşekkür ederim.
Ee, sorularınız olursa cevaplamaya çalışırız. Yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler dileriz.